Evet, bugün build günümüz. Böyle yazı da yazdık buraya. İnşaat alanına baretsiz girmek yasaktır. Böyle bir ev tasarımımız var. Şu taraf yani gibi gibi. Şurası şey olacak. Yol yapalım şurayı. Burada giriş ve üst kata çıkış alanı olacak. İki katlı standart bir ev yapacağız. Şu an fotoğrafı paylaşamam. Çünkü mimarımız yok. <laughs> Şöyle bir başlayayım ben de yavaştan. Kardeş ne oluyor burada? Çocuğunuz mu olacak şimdi sizin? Daha okulu açmadık ya. Evet, evin ikinci hali diyelim. Böyle bir hal oldu. Değişik biraz oldu lan. Böyle yandan da gösterelim. On bu çar koşmamaya başladı. Bak tokat yiyeceğim böyle işimi. Heh. Müteahhit nasıl bir ev yaptıysa artık. Ya şurası çok moralim bozuyor, dur. Ben burayı kaldırırım bir ara. Harbi bayağı sinir bozucuymuş. Neyse devam edeyim bakayım da. Bitireceğiz bugün ya evi. Ev işi kalmayacak. Bu ne? Eğer yanlış görmediysem. Evet. Baskın geliyor. Allah'ım. Baskıncılardan bir kurtulamayacağız. Dur. Lan golemler neredesiniz? Aha baskın. Oğlum gece gece baskın mı olur ya? Ana. Şey var mı bak? Anana avradını. Allah. Lan içeri girin. Lan. Eğer bu baskını da kaybedersek. Oha. Lan oğlum. Kaybedersek modluya geçiyorum artık.
Allah. Ananıza, avradınıza ha. Geliyor mu daha? Ya bir de gece geliyorlar. Ben onu anlamıyorum ya. Ulan boss şeyi kaldı ya. Neydi onun adı? Şef kaldı, şef. Girin lan bir yere ya. Allah Allah, bir sığınağa girin. Bunlar aslında... Hani oğlum? Aha orada. Aha. Öldürdün iyi güzel de. Üstümüzde zırhımız yok arkadaş ya. Bak şuna bak. Aha. Boynuz çaldılar. Ya hayır ya. <laughs> Üçüncü seri mi? Aynen. İki seri kaldı. Gel. Anam. Oğlum siz ne? O ne lan? Cadı gelmiş bu sefer. Allah'ım. Ya Rabbim. Gene kaybettik arkadaşlar. <laughs> Bana gelin bana. Allah belanızı versin. Ha şuradan. Oğlum oradan kafayı nasıl vuruyorsun mu? <laughs> Ağlayacağım ha. Hadi da ana. Da oğlum bu niye bu kadar güçlü lan? Oğlum herhalde hard modda falan oynasak sıçtık. Köylü kalmadı anasını satayım. Tamam bunu aldık. Şunu. Tamam bunu da aldık. Allah. Tamam bunu da aldık. Diğeri nerede? Dur kütüphaneci kaybol. Neredesiniz oğlum? Oğlum bir yerde durun bak. Bir yerde durun. Ara. Nerede lan onlar? Böyle yapsam, beklesem hani sabah olsa falan öyle bir ihtimal var mı ki ya? Oğlum bu gerizekalı nerede ya? La bir yandan da zombi geliyor. Delireceğim.
Ya bir çekil oğlum, bir çekil ya, bir çekil. Allah Allah, bir de şeye vurdum diye bana sataşmasa. Ya bebek zombi geliyor. Oğlum nerede? Yok. Ya sıç. Anana avradını, bu da zombi olmuş. Allah. Lan niye öldürüyorsun adamı lan sen? Baskını da zaten. <laughs> Ya. Basmıyorum ya camdan. Ya şunları. Oha 3 tane mi? Lan 4 vurdum, 4. Dur gel. Allah kafama yedim. Yeniden canlan, sıkıntı yok. 4 oldu herhalde, 4 oldu. Kaldı bir wave. O wave zaten sıkıntılı bir wave. Ulan goblinler aynı yerdeyiz aslında ya. Yoksa anana avradını şu gelmesin ya. Gelmesin. Ben bunları şu tarafa çekeyim ya. Niye bu tarafla uğraşıyorum ki ben? Gel. Gel gel. Gel. Gel, beni takip etmiyor musunuz zaten siz? Evet. Şu iskeletin hadi. Allah Allah. <laughs> Düştüm. Anam kıçımdan yedim. Gelin lan. Gelin gelin gelin. Gelin zombiler mombiler bir şeyler. Ben burada sizi. Ulan daha köye yerleşemeden. Dur. Ben bunları bu tarafa çekeyim. Dur. Zombilerle falan kapışsın bunlar. Evet. Kaç. Kaç. Allah. Tamam, birini daha aldım aradan. Şöyle. Köyün etrafında olmak gerekiyor mu? Baskın yazmıyor çünkü şu anda. Lan eşşoğlu eşek. Öleceğim. Tamam, şunu yedim, canım artıyor. Ha, yazıyor yazıyor, tamam. Sorun yok. Şimdi şu iskeletin önüne geçirebildim mi bunu? Yok, geçiremedim.
Dur lan. Şşş, gel lan buraya. İki tane baskıncı kaldı şu an. Hadi vur aslanım. Dur sen benim evime nasıl giriyorsun lan? Allah. Gel. Gel buraya gel, buraya buraya. Buraya gel. Enayi. Nasıl yenilgi ya? Oğlum. Vallahi hepsini dövdüm ananı avradını, bunlar gelmiş ki. Kardeş gene mi? Tükürürüm ya. Vallahi tükürürüm, iyice sinirlendim. Ya gece vakti niye geliyorsunuz yani? Şunu neyse öldüreyim de. Ne yapıyorsun lan? Bir iki video arasında anasını satayım gene yedik şeyi ya, baskını. Bunlar ne oğlum? Ne düşürdü bu? Aa. Kafamı karıştırmayın lan. Ya of. <laughs> Bu ne lan? Ölümsüzlük totemi mi? Ulan ne güzel ben ev yapıyordum ya. Gel. Tek atıyor lan bunlar. Zırh kalmadı değil mi üzerimizde? Moralim bozuldu. Dırırırın, dırın, dırın, dırın. Çubukları at. Ne düşüyor oğlum sizden? Dur ya şu elması. Gerçi elmasın bundan sonra bir önemi yok ki bizim için. Ne yapacağım? <laughs> Oğlum ben gene nasıl kaybediyorum ben ya? Ben onu anlamıyorum.
Gerizekalılar işte buraya gireceklerdi. Ben ona ne güzel yer ayarladım. Enayiler. Yani hepsi öldü. Karşı köye gideyim mi? <laughs> Dur karşı köy. Ne var? Ha, gel lan. Gel. Sinirlendim. Gel. Gözüme bak. Gel. Neredesin? Teleport olma gel. Neyse kaçtı elimden yoksa. <clears throat> Ulan ne biçim sinirlendim gene ya durduk yere. Bu ne oğlum? At. Atom fiziğinin de şeyinin de Allah belasını versin. O baskını nasıl koruyacağım lan? Vallahi hiç bilmiyorum lan. Nasıl sinirlendiysem demek ki. Şimdi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Artık yeter. Sıçratmasınlar şeyine. Köyüne. Gitmiyorum lan bir yere. Burada kalacağım anasını satarım. Gelsinler. <clears throat> Artık bundan sonra böyle. Şimdi şunları yavaştan dizeyim. Ölümsüzlük totemi ne işe yarıyor bilmiyorum. Şuraya bir koyalım. Şimdi bugün ne yapacağız? Bunları bir toplasın bakayım üstümüzden. Şimdi şu şeyi boşaltacağız artık. Aşağıya atacağız artık burayı. Şöyle tükürürüm uğursuzluk totemine. Şimdi şunu aldık. Tamam. Şimdi ben biraz ortalığı bir toplayayım. Yani sandıkları bir aşağı indireyim. Yavaştan başlayayım. Evet şöyle yılın gudubeti olarak seçiliyorum. Her gittiğim köy saldırıya uğruyor, baskına. Bu sefer köye gitmeyeceğim. Yenilik götüreceğim. Ama sadece alışverişe gideceğim arada. Bir ara düşündüydüm bu ikisi arasına şey çekeyim mi diye. Neydi onun adı? Şöyle verin köprü. Vazgeçtim. Gelişmesin bir yer. <laughs> Baskından sonra bu iki köpek ve ben. Bir de şu şey var. Koyun. Baş başa kaldık. Ne yapacağız ulan biz diye düşünüyoruz. Dur beni ittirme.
Çok bir sinirlendim. Ondan böyle bir şey yaptım. Ne yapsak diye düşünüyoruz şu an. Elimizde 3 tane Nether gözü var. Enderman gözü. Enderman gözü var. Deneyeceğim. Set. Tabii ki de şey set. Neydi onun adı? Demir set. Elmas kılıç. Deneyeceğim şeyi. Yerini bulup şeye gitmeyi. End'e gitmeyi. Bakalım olacak mı olmayacak mı bir deneyeceğiz bakalım. Evet, kavga ettiğim imamla tekrar sarılıyoruz. Gidip de dönememek var. Dönüp de gidememek var. Bu ne biçim bir lafsa artık. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Dur la bir. Sen kimsin? Haritacı. Görüşürüz. Arkadaşınla çok tokat. Neyi yapayım yani? Alışveriş mi yapayım? Görüşürüz. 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 Sen işsiz misin? Yo, değilmiş. Gayet işi varmış yani. Evet, ilk evimize geldim. Ulan. Görüşürüz golem kardeş. Vay be, haritacımızın haritası bile. Vay be.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history.
Train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Ejder %10 canda. Siz geliyorsunuz, bana bulaşıyorsunuz. Ölecek şurada ejder. Beni uğraştırmayın. Ulan. Ulan canım az, canım az, dur. Bir havaya savurursa vallahi ölürüm. Aha, aha, aha vallahi öldü ejder. Kaybol. Kaybol. Aslanım. Bunları bir toplayayım aslanım da. <laughs> Oh. Sonunda. Böyle end bitti de. Burada kanat manat arayacağım ben daha. Devam edeceğim yani. Zaten bu save'de devam etmeyeceğiz. Bu ilk ve son save'imizdi bizim. Yani böyle save'imiz. Sonrasında sinirlendiğim için yaptım onu. Çünkü hem öğrenmiş olduk hem ilk defa boss'u da kesmiş olduk. Ha, gerisini biliyorum. Yani öncesinde kestim. Sonra sizle beraber kestim. Efendim bu bölümlük bu kadar diyelim. Bu serilik. Bir modlu olacak Minecraft'ın ama ne olsa diye düşünüyorum. Aklımda bir iki tane var. Ya Skyblock ya da şu köylülerin möylülerin bayağı bir şey var. Bir tane YouTube'da gördüydüm. O olabilir. Artık ne olur ne biter bilmiyorum. Bakalım hani bir toparlayayım kafamda. Ne olur ne biter diye.
O zaman görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.